Bakın, insan beyni sadece hasta olduğu zaman ağrı yani belirti üretmez. İnsan beyni çok fazla bilgisayarın başında oturduğu zaman da ağrır, hasta olduğu zaman da ağrır. İnsan uykusuz kaldığında da halsiz olur, hasta olduğunda da halsiz olur. Bir insan koştuğu zaman da halsiz olur, terler, kalbi hızlı atar, hızlı nefes alır. Bakın, insan organizması sağlıklıyken de hastaymış gibi tepki verebilir. Bunun ayırdığını psikiyatri neyle yapıyor? Bu 3-5 dakikada yapılabilecek bir şey mi tahlilsiz? Diğer doktorlar çok mu saf ki bir sürü tahlil yapıyor? Serotonin düştüyse neden laboratuvara göndermiyor bizi? Ölçülsün madem. Kan şekeri düştüğünde tıp ölçüyor. Tansiyonumuz düştüğünde ölçüyor. Serotonin düşünce ölçemiyor mu? Ölçün, ne kadar düşmüşse ona göre antidepresan verin. Madem düştüyse neden 8-10 yıl insanlar ilaç kullanıyor? A ilacını kullan, olmadı B ilacı. Oysa ilacın sadece ticari adı değişiyor. Sivri biber fayda etmeyince dolmalık biber veriliyor. Yine C vitamini, yine biber. İnsanlar ilacının değiştiğini zannediyor. Hekime olan itimat suistimal ediliyor.